Alo.
Sayın abonemiz Yılmaz, bizi duyuyorsanız bir tuşuna basınız.
Alo.
Sayın abonemiz Yılmaz,
Evet.
bizi duyuyorsanız bir tuşuna basınız. Bu bir bant kaydıdır. Daha önce de size yazılı S M S yollayarak bir hafta içinde kontör yüklemezseniz hattınızın kapanacağını söylemiştik. Siz bize yazılı mesajla geri döndünüz. Şimdi lütfen kontör yükleyecekseniz ikiye, yok yüklemeyip hattınızın kapanmasını tercih edersiniz, üçe basınız. Kaça bastığınızı da sesli olarak lütfen dile getiriniz. Kaydımız başlamıştır. Sesli olarak lütfen dile getiriniz. Anlamı şudur. Ağzınızla söyleyiniz.
Alo.
Bu bir bant kaydıdır. Az Bey iseniz bire basınız. Az Bey,
Evet.
lütfen hattınıza kontör yükleyecekseniz evet deyiniz. Yüklemeyecekseniz hayır deyiniz.
Bir dakika.
Anlaşılmayan bir tanım girdiniz. Öncelikle tanıtım bilgilerinizi alalım. Kayıt yenilemek için soracağımız soruları lütfen cevaplayınız. Tamam mı?
Kim o?
Alo.
Efendim?
Bu bir bant kaydıdır. Az Bey.
Evet.
Tokat'ta kahvehane işletmecisi olarak görev yapıyorsanız yediye basınız.
Geliyor bak. Efendim?
Aşk olsun sayın abonemiz Az Bey. Yani size hiç yakıştıramazdık.
On bire.
Bu bir bant kaydıydı. Çok gerçekten üzüldük. Eğer siz de üzüldüyseniz bire basınız.
Allah'ın mı bir dakika.
Allah canınızı almasın Yılmaz Bey. Size şaka yapıyoruz. <laughs> Yılmaz Bey, size şaka yapıyoruz. Radyodasınız. Allah da sizi güldürsün ya.
Radio M one oh one.